Gidelim bakalım.
Bu sesler ne lan böyle?
Baba. Baba günaydın baba. Baba günaydın.
Oğlum sabahın köründe sen niye evde yüksek sesle konuşuyorsun?
Ya baba okula ektim biliyor musun?
Ben senin baban değilim.
Ben Minecraft.
Ben senin amcanım, gerizekalı çocuk.
Aa doğru. Babama çok benzediğin için babam olduğunu sanıyordum amcacığım.
Senin o sinirli çatık kaşlarını var ya bak bir döverim şöyle. Al lan al lan.
Ya dövme amca, dövme dövme.
Çocuk bak bir daha beni saat 10 12'den önce uyandırmayacaksın, tamam mı?
Niye dövüyorsun? Alo çocuk şube, amcam beni dövüyor.
Yok ne dövmesi ya, ne dövmesi, sadece üzerinde ya Muhammed ya Ali yazan sopamı test ediyordum. Al lan al lan.
Aa, amca amca aa, of ya çok acıttın canımı.
Oğlum gel gel. Bugün sana bir sürprizim var. Madem beni uyandırdın, sana çok güzel bir oyun oynatacağım. Görüyor musun elimdekini?
Aa amca elinde senden bir tane daha var. <laughs> Aa, vurma lan.
Kafana şut çekerim bak.
Eşek.
Kafana şut çekerim. Amcaya eşek meşek denmez bak. Sopamı kafanda kırmak istemiyorum.
Yapma tamam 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 tamam, özür dilerim özür dilerim, vurma vurma amca, vurma amca.
Tamam. <clears throat> Bak bugün sana şansına tuvalet temizlettirmeyeceğim. Bugün seninle futbol oynayacağız, tamam mı?
Tamam amcacığım.
Gel bakalım. Oğlum ben niye seni yetiştiriyorum? Senin baban nerede? Seni niye baban yetiştirmiyor da ben yetiştiriyorum?
Ya benim babam beni terk ettiği için gidip etrafta rastgele erkek kızlara sataşıyorum. O yüzden ben çok havalıyım amca, tamam mı?
Oğlum ne alaka? Kız olsan ne olacaktı o zaman?
Kız olsam da gidip başka erkeklerin üstünde hop bidik hop bidik hoplayalım oynayacaktım.
Oğlum gel la gel la oğlum. Tövbe estağfurullahülazim. Gel. Heh.
Ne diyorsun amca? Geldim amca.
Şöyle şimdi sana futbol oynamanın mantığından bahsedeceğim. Geç kaleye. Kaleci seni.
Ya amca kaleye geçmek istemiyorum ya, offside oynayacağım ben.
Geç lan. Geç. Geç.
Tamam geçtim, özür dilerim.
Heh tamamdır. Ne olursa olsun yerinde duracaksın. Benim şutlarımı yakalamayacaksın, tamam mı? Amcayı küçük düşürmek yok.
Yok amca. Ya amca ya.
Heh. Al bakalım şimdi. Allah!
Aa, aptal mısın ya? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum öyle sert şut çektim ki adam kalede öldü la.
Amca,
Ama gol atmışım bak, gördün mü?
amca sen. Amca of ya, geç kaleye amca, ben sana yapacağımı göstereceğim şimdi. Geç geç. Geç lan kaleye eşek.
Yok oğlum, babanı bulmamız lazım. Baban nerede?
Kaleye geç.
Baban nerede oğlum?
Kaleye geç amca denen.
Hadi geçtik bakalım ne yapacakmış. Sen şimdi nane yemeni...
Oh yeah.
Aa! Bu ne lan böyle?
<laughs> Amca bak kendimden atıyorum sana.
Oğlum o nasıl bir silah lan?
<laughs>
At bakayım bir tane daha.
Oh yeah.
Oğlum ben bir tane bebek askerle zor uğraşıyorum zaten. Bir sürü bebek asker atıyorsun. Ver bakayım o silah nasıl bir şeymiş.
Vermeyeceğim amca, defol. Önce kendime Night Vision yazıyorum, 30.000 yazıyorum, 200 yazıyorum amca.
Vermiyor musun?
Tamamdır. Al bakalım.
Vermiyor musun? Heh.
Al amcacığım, özür dilerim.
Bakayım bu neymiş. Bu ne lan böyle bebek asker fırlatıyor.
Wow, bir sürü benden.
Oğlum ben bu silahı imha etmem.
<laughs> Bir sürü benden.
<laughs>
Amca.
Amca.
La bebek asker kendine niye vuruyorsun la?
Beni öldürme artık ya. Oh!
Ne oldu?
Zengin amca.
<gasps> Zengin amca kaçırılmış. Ama bulduk ki.
He bulduk, alayım ben şunu içeri koyayım amca.
İçeri koy.
Amca senin ismin bundan sonra Malca. <laughs>
Oğlum bırak malcayı falan filan da gel çabuk çabuk arabamıza binip bunu yapanın kim olduğunu bulmamız lazım.
Tamam amcacığım, hadi Doğukan İz'in annesine gidelim.
Oğlum bak şimdi bir şey diyeceğim, ondan sonra en baştan diyeceksin. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya amca derin özel mi diyeceksin, ne diyeceksin ya?
Kendini kanıtlamaya çalışma oğlum.
Amca dişini kırayım amca. Girerken gözünden dişini kırayım amca. <laughs> Malca malca.
Bu ne lan böyle? İçeride bir sürü iksirci var.
Oo amca İsrail malı.
Oğlum bu...
İsrail malı.
Hayır.
Filistin'e destek olacağım.
Filistin'e destek olma oğlum, o Coca-Cola değil, Creeper Cola.
He tamam, o zaman İsrail'le Filistin'e barış içinde yaşasın amca.
Hadi gel bakalım. Baksana içerideki iksirciler, mafyalar yaptı herhalde bunu. Mavi mavi giyinmişler kerizler.
<laughs> Amca bunlar hangi gang'den geliyorlar ve gang sign'ları ne bunların?
Bak ben şimdi gang sign atacağım şöyle. Hop al bakalım. Aa, aa, aa. Ben böyle onlara karşı yaparsam beni döverler büyük ihtimalle.
Amcam Hood amca oldu. What you claiming on amca?
Hadi bakalım. Alın lan pislikler. Futbol topuyla vallahi şut çekerek öldürüyorum.
Oo topla öldürüyor. Amcam kendini atıyor. Top amcam top atıyor.
Yok yok, gerçek topu şimdi atacağım bak şimdi.
<laughs> Atma atma, özür dilerim.
Oo, aa!
Hop ben attım gerçek topu. <laughs>
Allah Allah, sen de futbol topunu, sen de futbol topu at.
Atma atma, özür dilerim özür dilerim özür dilerim amca, atma top atma. O biliyor ya. Ne oldu amca, ben de sana atıyorum.
Bana atma oğlum, bana atma bak. Keriz.
Ben de top atacağım, ben de top atacağım. Geber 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 geber.
Bebek asker atarak öldürüyorum bunları ha.
Amca dur şimdi karşıya geçeceğim. Hop bilik. Alın bakalım. Hop ya hop ya hop ya hop ya hop ya. Alın oğlum dalgayı. Hoppada. Şu, amca nereden gideceğiz?
Bebek asker sakin ol la. Bebek asker sakin ol, şuradan gideceğiz. Bak yeşil yol var ya burada bir tane.
Ama burada sandık, vandık, tandık var amca.
Hayır, sandığa gitmeyeceğiz. Yeşil yoldan gideceğiz. Bay Jingles'ı göreceğiz.
Ben sandığa gideceğim.
Ben Bay Jingles'ı görmeye gidiyorum.
Ben Bay Jingles'ı göreceğim. Oo amca bu.
Aa, gene yanmaya başladım ya. Ulan ne günah işledim de yakıyorsun beni Allah'ım. Üfle lan.
Arkadaşlar Allah'ı, Atatürk'ü, annesini, babasını seven herkes abone olsun, like atsın ve bildirimleri açsın. Ayrıca bunu yaparsanız amcam sönecek. Bakın söndü.
Evet arkadaşlar, ayrıca çok zengin olup her şeyi satın almak istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olun.
Hadi amca yolculuğumuza devam edelim. Türk dalgası.
Türk dalgası mı? Ben sana göstereceğim şimdi Türk dalgasını.
Ya amca ben de sana asker dalgasını göstereceğim.
Oğlum ben sana her gün zaten göstermiyor muyum? Amcaların görevidir Türk dalgasını yeğenlerine göstermek.
Ya amca ya, PDF file mısın sen?
Gel bakalım. <laughs> Hoppa.
<laughs>
Aha da. Oh.
Ahan da.
Matematik sorusu var la.
Ne diyor amca? 6 artı 3 diyor. Arkadaşlar bunun cevabını yorumlara yazan herkesin annesi babası sonsuza kadar yaşar inşallah.
Bakalım.
Neymiş amca? Baktım yorumlara.
Yanlış yazanlarınki ne oldu? 9 yazmışlar.
9 yazmışlar.
Aa.
Oba.
Silah varmış şöyle, lazer rifle'ı aldım, bana yeter bu.
Aa, nereye gidiyorum amca?
Üst kata çıkardı bu asansör bizi oğlum.
Oo, burada daha fazla şey var. Mafya var amca. Bu mafyaları öldürelim.
Al bakalım, al bakalım.
Watch claim on, watch claim on. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Oraya, oraya.
Ne diyorsun la?
Ya amca ben Türk olmadım, Amerikan oldum.
Amerikan'ın oyunları bunlar hep.
Amerikanlar eskidi bunlar, Turkish Cowboylar. Alın bakalım Türk dalgasını olan. Hoppala.
Tamamdır. Oğlum hadi seçtiğin yoldan gidiyoruz. Seçtiğin yolla gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim.
And içerim. Hadi bakalım neymiş bu? Amca burası yanıyor. Yanıyormuş burası. Amca.
Orası yanıyorsa sen orada kal, ben de öbür tarafa gidiyorum.
Canım çok yanıyor.
Hadi bakalım.
Hayır beni de al, beni de al. Hop, Türk açışı.
Türk açışı mı? Olamaz. Bu adam gerçekten tehlikeli bir adam. Türk açışı tekniğini biliyor. Allah.
Evet amcacığım. Geber geber. Aa, ne yapıyorsun aptal amca?
Lan oğlum önüme geldin lan çıktığın gibi oradan. Alamaz.
Amca, amca ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amca, beni öldür.
Oğlum direkt önüme geliyorsun.
Ne yapıyorsun?
Çabuk gel, çabuk gel.
Aptal amca.
Tamam çabuk gel. Korumadayım.
Geldim amca.
Neredesin?
Oraya, oraya, oraya. Amca bunlara dalgayı veriyorum şu anda. Onlar da bana dalgayı veriyor. Hayır geberin geberin geberin. Hepsini öldürdüm, hepsini öldürdüm.
Vurun lan, vurun, vurun. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tamamdır.
Aa, uzak dur benden, uzak dur benden, uzak dur benden.
Orada bir tane daha.
Hoppala.
Oğlum her gece bana dediğin şeyi niye mafyalara diyorsun?
Aa baba. Ya amca PDF file olma ya. Bıktım senden ya.
Oğlum babanı bulduk sonunda. Babanın yanında böyle konuşma. Heh.
Baba, amcam bana dokunuyor.
Hayır oğlum, sadece şöyle el şakası yapıyorum böyle bir tane sadece.
Özel bölgelerime dokunuyor amcam.
Ne oğlum, sessiz ol lan.
<laughs>
Sessiz ol manyak herif. Heh.
Baba amcam içeri atma olur Allah'ını seviyorsan baba.
Beni içeri atamaz, onu ben kurtardım zaten.
<laughs> Amca bak seni sana attım amca. <laughs> Top amca.
Evet arkadaşlar, o zaman sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.
Bye bye.